Değerli arkadaşlarım merhabalar. Çarpanları ayırma. üç başlık altında inceleyelim. İki kare farkıyla çarpanları ayırma, ortak parantezi kullanma ve bu tür denklemleri çarpanlarını ayırma. Şimdi iki kare farkıyla başlayalım. Buyurun. İki kare farkı ne işe yarıyor? Nasıl yapılıyor? A kare eksi bir. Hı? İki kare farkı neydi bir kere? Onu bulalım. Bu arada bu birlerin başında karesi görünmüyor ama var. İfadeleri bir kere birbirinden çıkarıyoruz. Bir kere topluyoruz. İşte bu. Yani bu arkadaşımın iki kare farkı yardımıyla çarpanlarına ayrılmış hali bu. A eksi bir çarpı A artı bir. İşte bu ifade çarpanlarına ayrıldı. X kare eksi y kare. Bundan çok göreceğiz. Hemen ifadeleri bir kere birbirinden çıkarıyoruz. Bir kere topluyoruz. Oldu bitti. Anlaştık mı? A kare eksi onun karesi. Hiç bekleme. A eksi on çarpı A artı on yapıp bu arkadaşı çarpanlarına ayır. M kare eksi dört. Sakın acele edip M eksi dört çarpı M artı dört yazma. Yani şunu yazma. M eksi dört çarpı M artı dört diye yazma. Neden? Bu dördü ikinin karesi şeklinde yazacaksın ki iki kare farkına benzesin. Ya burada anlaşalım. Yani dokuz olursa üçün karesi yap. Burası yirmi beş olursa beşin karesi şeklinde yap. Daha sonra çarpanlarını ayır. Yani m eksi iki çarpı m artı iki şeklinde. Bir tane de şöyle deli dana bir şey yapalım. yirmi beş x kare eksi on altı y kare gibi deli dumrul tarzında bir şey yapalım. Bunu ne yapacaksın? Burası beş x parantez kare. Burası dört y parantez kare. Ya bu da var. Şimdi beş x eksi dört y çarpı beş x artı dört y. beş x eksi dört y, beş x artı dört y şeklinde bu ifadeyi ne yapabilirsin? İki kare farkıyla çarpanlarını ayırabilirsin. İki kare farkımız tamamsa gelelim ortak parantezi almak. iki a artı altı. Öyle bir parantez kullanacağım ki ikisinin de işine yarayacak. Buranın içinde iki var, bunun içinde iki var. İki parantezini alırsanız buraya a yazmalısın, buraya da üç yazmalısın. Geri döndüğünde bunu bulabilmen için. Bak iki çarpı a iki a yapar. iki çarpı üç altı yapar. Bu durumda ne oldu? Ben bunu çok güzel bir şekilde ortak parantezi aldım.
Burada ne var? üç a kare artı dokuz a. Bu iki ifadenin içinde de üçler var. üçü başa yazıyorsun. Bunda da a var, bunda da a var. O zaman üç a ortak parantezinde. Buraya a yazmalısın. üç a çarpı a üç a kareyi versin diye. Sonra artı bir de üç yazmalıyım ki üç a ile üçü çarpınca da dokuz a olsun diye. Anlaştık mı? on beş x artı beş. İçlerinde beşler ortak. beş ortak parantezinde burası üç x, burası artı bir olmalı. Geri döndüğünde bunu bulduk mu? Bulduk. Buraya bak. beş x kare eksi beş x. beşler ortak. Bir de kimler ortak? X'ler ortak. Yani beş x ortak parantezini alacağım. beş x ile x'i çarparsam beş x kare olur. beş x ile eksi biri çarparsam da eksi beş x olur. Ortak parantezim de bu kadar. Gelelim konunun özüne. Çarpanlara ayırma. Mesele bu. Şimdi x kareler x x diye ayrılır. Şuradan başlıyorsun, diğer kanattan. Sevgili arkadaşlarım, çarpımları altı. Toplamları beş olan sayı bulacaksın. Yani üç ile iki, değil mi? üç ile iki. Şimdi burası artıysa, burası da artıysa bunların ikisi de artı artı olmalı. Bak ne diyoruz? üç ile ikiyi çarpıyorsun altı. Burayı bulacaksın. Artı üç artı iki toplandığında artı beş, burayı bulacaksın. Ve sonra x artı üç çarpı x artı iki şeklinde yazıp bırakacaksın. Yani bu arkadaşımın çarpanları bunlar. Bunlar birbirleri çarpılmış, bu ifade oluşmuş. Gelelim buna. X kareler x x diye. Şimdi dokuz, dokuz çarpı bir var, bir de üç çarpı üç var. Ortası altı. Bu üç çarpı üç benim işime yarayacak. Burası artı. Öğretmenim o zaman bunların ikisi de artı artı olmalı. Dikkat et, bak burası eksi. Ne diyoruz? Bunların ikisinin çarpımı bunu verecek. Buradaki sayıların toplamları ise buradaki eksi altıyı verecek. O halde ne olmalı? İkisinin de işaretinin eksi olması gerekir. Eksi üç çarpı eksi üç sana artı dokuzu verir. Eksi üç ile eksi üçü toplarsan da sana buradaki eksi altıyı verir. Ve ne olur? X eksi üç çarpı x eksi üç şeklinde bu arkadaşım çarpanlarına ayrılır. Çarpanları aynı olan arkadaşlarımıza tam kare denir. Bak bunların ikisi aynı ya. Bu arkadaşa tam kare özdeşlikte deniyor. Tamam mıyız?
Şimdi gel buna. X kare eksi bir x. Bak burada gizli bir var, sakın unutma. X kare eksi bir x eksi altı. Tamam. Sen bunu x x diye öğrendin. Şimdi altı çarpı bir yapsan mı işine yaramaz. üç ve iki yapmalısın. Burası üç, burası iki. Peki bunlar çarpıldıkları zaman eksi altı olacak. Toplandıkları zaman buradaki eksi bir olacak. Ortası eksi olduğu için bu büyük olanı eksi yapacaksınız. Bu da artı olacak. Orta eksi olduğu için burada büyük olan eksi olacak. Burası artı olsaydı o zaman büyük olan artı olurdu. Çarpalım bunları. Bu iki ifadeyi çarparsan eksi altıyı buluyorsun. Eksi üç ile artı ikiyi topladığında da eksi biri buluyorsun. O halde bunun çarpanları tamamdır diyorsun. X eksi üç parantez x artı iki olarak yazdığın zaman bu ifadenin çarpanlarını bulmuş oluyorsun. Gelelim buna. Bu ifadelerden çok göreceksiniz. Bunlara ne diyoruz? Tam kare. Şimdi dört x kare, iki x ve iki x diye ayrılacak. Buradaki dokuz ne olacak? üç ve üç diye ayrılacak. İkisi de artı artı. Çünkü ortası da artı. Ve daha sonrasında siz şunu yazacaksınız. iki x artı üç parantez iki x artı üç şeklinde bu ifadeyi çarpanlarına ayırmış olacaksınız. Evet, çarpanlara ayırma konusunu bu şekilde birazcık olsun hı? tanıtımını yaptık, sunumunu yaptık. İki kare farkı bilmemiz gerekiyor. Ortak parantez bilmemiz gerekiyor. Ve çarpanları ayırmanın bu arkadaşların çarpanlarını bulmaya hı, ihtiyacımız var. Anlaştık mı? sekizinci sınıfta var, onuncu sınıfta var, T Y T ve A Y T'de var, K P S S'de var, var oğlu var. Hadi bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.